Gözükmüyor. Ha, çok yüksek bir teklif gelir.
Tabii. Ya da Beşiktaş'tan altı yedi milyon euroluk bir teklif gelir, o zaman işler değişir.
O da olmayacağı için. Ha yani ha.
Ama şu an itibariyle biraz durma noktasında gibi.
Bence de ama yok.
Değil mi?
Yani Ozan açılmışken söyleyeyim, Fener'e geri döneriz de Watford'la görüşmeler devam ediyor. Biz dün veya bugün sonuçlarını diye bekliyorduk ama devam ediyor. Hani oluyor veya olmuyor diyebileceğimiz bir durum henüz söz konusu değil. Bakacağız, süreci izlemeye devam edeceğiz. Ozan muhtemelen ayrılacak ama Fenerbahçe'de. Başka çünkü ilgilenen takımlar da var. Beşiktaş'tan başka da Avrupa'da da ilgilenen takımlar var. Teklife dönmedi ama da neredeyse on gün var transfer sürecinin bitmesine. Bir bakmışız farklı bir teklif gelmiş. Başka bir şey konuşuyoruz. Ama Watford görüşmeleri devam ediyor. Henüz bir sonuca bağlanmadı. Bir ya da, ya da şöyle diyelim. Ozan gitmeye okey ama Fenerbahçe ile Watford arasındaki görüşmeler oluyor veya olmuyor noktasına gelmedi.
Şimdi açıklama kısaydı. Bir kez daha izleyelim mi sevgili yönetmenimiz Güven Mengü'den de rica edelim. Ee, Fernando, Aspor'a, Lucas Fernando çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Beşiktaş'tan ilgi olursa oturup konuşmaya hazırım dedi. O açıklamayı bir kez daha getirelim ekranlara.
Boa tarde, pessoal, tudo bem? Aqui é o Fernando que está falando. Estou fazendo esse vídeo porque o Serkan, jornalista turco, é, pediu que eu esclarecesse algumas coisas. Eu estou fazendo esse vídeo justamente para isso. Primeiro de tudo, quero agradecer muito aos torcedores do Beşiktaş é, por todas as mensagens de, de carinho e, e por todo o respeito que tem mostrado por mim, pela minha família. É, dizer que sim, eu estou livre no mercado. É, caso haja o interesse do Beşiktaş, eu estou pronto para que a gente possa sentar e conversar. E é isso. Obrigado mais uma vez por todo o carinho que vocês têm demonstrado por mim, pela minha família. E um grande abraço a todos. Obrigado.
İşte bu açıklamaları yaptı Fernando. Tabii Beşiktaş'ta yönetim evet
Oyuncu da biraz şaşırmış bu arada gösterilen ilgiye. Öyle hissettim yani. Beşiktaş taraftarının çünkü son dönemde ciddi bir ilgisi vardı.
mutlu etmiş oyuncuyu belli.
Hı hı.
Oyuncu az önce söyledin ya Cüneyt abi, işte transferi taraftar ister diye. Özellikle sosyal medyada çok fazla etkileşim oluşturuluyor. Türkiye'de adı geçen oyuncularla ilgili. Oyuncu da biraz şaşırmış muhtemelen. Mutlu olmuş.
Şöyle.
Onun coşkusunu da paylaşıyor bir yandan tabii.
Mesela bugün konuşurken Fernando e, bir cümle söyledi. Dedim ki ben e, bunu söyleyebilir miyim? Müsaaden var mı? İznin var mı? Tabii ki söyleyebilirsin dedi. Ben Beşiktaş'a çok gelmek istiyorum dedi. Benim arkadaşlarım orada dedi.
Tabii.
Ben İstanbul'da futbol oynamak istiyorum dedi ama
Bir de Şampiyonlar Ligi var. Hiç konuşmadık şu ana kadar.
söyledi. Evet, söyledi.
Yani çok önemli bir detay yani.
Ben dedi başarıya açım. Bu yayınlan, yayınlanan bölüm ama yayınlanmayan bölümlerde Ben e, kupa kazanmaya, başarılı olmaya e, açım dedi.
Ama bir mesleki
Olur olmaz yani.
Bir de Şampiyonlar Ligi var tabii Beşiktaş'ta.
bir yorum yapabilir miyim?
Lütfen, lütfen.
Ben ne zaman Fener'den en azından yola çıkarak bir oyuncu, son örnek Cedric Bakambu.
Hı hı.
Bir oyuncu gelmek istediğini böyle çok duyurduğunda hani olmuyor genelde yani yanlış anlama hani tabii ki bilemeyiz, aynen öyle.
Olmuyor mu? Yok, yani gelir gelmez. Sadece şu an gündem, gündemde olan, herkesin konuşmak için can attığı, Çin'de yirmi beş milyon euro kazanan oyuncu dedi ki ben Çin'de dedi elli milyon euro elimin tersiyle ittim dedi.
Aynen öyle. Yo. Aynen öyle.
Ben paracı değilim dedi.
Aynen öyle. Yo zaten
Neyse, e, ben sadece taraftarın göstermiş olduğu ilgiyi başka hiçbir yerde görmedim.
daha nedir?
Beşiktaş taraftarı sürekli mesaj atıyor sağ olsun dedi. Yani sadece herkesin ulaşmaya çalıştığı bir oyuncuydu.
Tabii ki.
Gelecek mi gelmeyecek mi diye en azından açıklamalarını getirdik ama doğru doğru dediğin şey mantıklı bir şey, doğru.
Ben de bir şey bildiğimden değil. Ne demek istediğimi biliyorsun.
Evet.
Şimdi e, Beşiktaş'ta transfer tabii yönetim ve hocanın oluruyla yapılıyor. O konuda müthiş bir uyum sergiliyor değil mi Beşiktaş?
Bu yıl itibariyle geçen yılda
Dolayısıyla hani Fernando uygun mu Sergen Hoca'nın sistemine?
Sergen Hoca biraz şöyle orta sahada şu an itibariyle Cüneyt abi bir Adem Ljajic'in kadro dışı bırakılmasıyla birlikte orta sahada bir oyuncu kesinlikle transfer edilecek gibi duruyor.
Yönetim ne der kısmı önemli. Hı hı.
Sürpriz olmaması durumunda. Bu altı numarada olabilir, sekiz numarada da olabilir. Fernando gibi hem altı hem sekiz oynayabilen bir oyuncu da olabilir. Biraz pasör bir oyuncu isteği var Sergen Hoca'nın. Ama benim anladığım kadarıyla kesin olan bir durum var ki bir orta saha transferi, altı sekiz oynayabilen, bir de stoper transferi gerçekleşecek. Bu yıl itibariyle geçen yılda kısmen yapıldı. Şimdi Sergen Hoca'nın Gençler Birliği maçı sonrasında yaptığı açıklamayı hatırlıyorum. Ya işte demişti ki hoca, bazı transferlerden haberim yok, gidin sorun demişti. Hatırlatmak gibi olmasın. Bu yıl itibariyle bu soruyu sorsak ki sordum, transferlerden memnun musunuz dedim. E güzel geçtiğinde düşünüyor hoca. Bu yıl itibariyle gelen transferlerin hepsi Sergen Hoca'nın onayı halinde, Sergen Hoca'nın isteği halinde gerçekleşti. Ki bu yıl kurulan kadro ligin üstünde bir kadro. Bunun yakın örneğini iki bin on yedi sezonunda yaşadık. Negredo'lu tutmadı ama Negredo'lu, Quaresma'lı, Babel'li, Caner'li, Adriano'lu, Talisca'lı, sonraki sezonda Abubakar'lı kadroda gördük. O kadroya benzer bir kadro kuruluyor. Batshuayi müthiş bir transfer. Ghezzal, ya geçen gün biriyle konuşurken şöyle örnek verdi Cüneyt abi bana.
Hı hı.
Sezon bitti, geçen sezon. Sergen Hoca, Emre Kocadağ, Erdal Bey, Ahmet Nur Çebi, Ahmet Başkan, profesyoneller oturdular, oturuyorlar. Varsayım. Hoca demiştir ki geçen sezon sonunda Rozier takımda kalmalı. Kaldı. Ghezzal bizi şampiyon yaptı. Sayın Başkan kalmalı takımda. Ne yapıp edip alın. Kaldı. Sayın Başkan Salih Uçan genç.
İyi oyuncu.
Ligin en iyi orta sahalarından biri performans olarak alabilir miyiz?
O bölgeden Dorukhan da gidiyor.
Alabilir miyiz? Alındı. Sayın Başkan benim özel bir isteğim var. Sergen Hoca'nın isteğiydi. Mehmet Topal alır mısınız? Alındı. Bize uygun bir forvet oyuncusu lazım. Ee, buraya gelip Aboubakar etkisi yaratacak.
Biraz isimli.
Geldiği zaman on beş yirmi gol atabilecek bir oyuncu.
Forma da sattıracak. Evet.
Bakıldı, bakıldı, bakıldı. Batshuayi.
Peki devam edeceğiz. Tam da buradan devam edeceğiz. Beşiktaş'ın listesinde, transfer listesinde önemli isimler var. Kısa bir aradan sonra açıklayacağız. Aranın öncesinde de sokak röportajımız gelecek ekranlara.
Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın da e, olumsuz rapor vermediği oyunculardan biri. Müsaaden olursa.
İzleyelim mi? Önemli bir röportaj. Sercan Dikme gerçekten bir habercilik başarısı.
Eline sağlık öncelikle. Ayrıca bu yılki muhabir şansından dolayı, çünkü bu ilk konu ulaştığım futbolcu olmadı.
Başarı diyoruz buna Ahmet lütfen.
Ve en son <laughs> Adem Ljajic'i yine Aspor ekranlarında.
Bak bak.
Bence hiç mütevazi olmayalım bu konuda.
Başarı. Hayır.
Kesinlikle.
Evet evet.
Transfer haberleri evet. Belki bir dakika önce verilir, bir dakika sonra verilir ama kadro dışı ile ilgili hiç kimsenin bir beklentisi yokken Türkiye'ye bu bilgilendirmeyi yapmak nasip oldu, şansımız olsun ama
E, ara
Yok, o şans
mütevazi olmayalım bence.
transferde de
değil.
Evet, evet.
yine Mesut Özil, o a, e, İrfan Can Kahveci transferinin perde arkası yine bu
O şans değil ama hayır hayır.
Evet.
Bana şeyden aynı oyuncu geçtiğimiz <laughs> yıl bana cevap vermedi.
ekranlardaydı.
Senin ilk mesajın hayır.
Az, vermedi mi?
Bir öncekini hatırla.
Ha, e, tamam, tamam, tamam.
Forvet.
Tamam.
Ondan şans dedim hemen.
Tamam, doğru, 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 doğru. Doğru.
Ay.
Peki Ercan Şimşek sevgili editörümüz hazır e, dedi. Fernando röportajı. İzleyelim bakalım neler söylemiş.
Boa tarde, pessoal, tudo bem? Aqui é o Fernando que está falando. Estou fazendo esse vídeo porque o Serkan, jornalista turco, é, pediu que eu esclarecesse algumas coisas. Eu estou fazendo esse vídeo justamente para isso. Primeiro de tudo, quero agradecer muito aos torcedores do Beşiktaş é, por todas as mensagens de, de carinho e, e por todo o respeito que tem mostrado por mim, pela minha família. É, dizer que sim, eu estou livre no mercado. É, caso haja o interesse do Beşiktaş, eu estou pronto para que a gente possa sentar e conversar. E é isso. Obrigado mais uma vez por todo o carinho que vocês têm demonstrado por mim, pela minha família. E um grande abraço a todos. Obrigado.